Arkadaşlar merhabalar. Şimdi sizlere uzun zamandır uğraştığım bir sorunu çözümünü buldum. Bununla ilgili size bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Ee, bu videomda Mi Band üç cihazımız var. Ee, ne yaptıysam bir türlü şarj edemedim. Şu şarj e, kısımlarında, şu şarj noktalarından e, biliyorsunuz şarj aletini takıyorsunuz şu şekilde. Ve sonrasında beş amperlik veya iki, iki amperlik, pardon beş volt iki amperlik şarj aletleri veya telefon şarj aleti herhangi bir ürünle şarj etmeniz yeterli oluyordu. Fakat iki üç gündür ne yaptıysam bir türlü şarj olmadı ürün. Ee, uzun uğraşlar sonucunda araştırdım ve e, bazı yabancı sitelerde de e, birkaç yöntem deneniyor. Bu yöntemi sizinle paylaşmak istedim. E, ve sonrasında benim ürünüm şarj olmaya başladı. E, umarım size de faydalı olur. Bu yapacağım, göstereceğim yöntem. Bunun sayesinde artık cihazım şarj olmaya başladı. Bunu nasıl yapıyoruz? Öncelikle arkadaşlar şu e, şarj olan yerleri ve şarj aletindeki bu e, eksi ile artı kutup noktalarını öncelikle bir peçeteye alkol, yani bildiğim alkol değil de bu kolonyayla sıkarsanız alkol bazlı. Öncelikle bu noktaları bir temizlemeniz gerekiyor <clears throat> her iki tarafta. Temizledikten sonrasında kontrol edin bakın e, şarj olup olmadığını. E, bazen oluyor, bazen olmuyor. E, ama kesin çözüm ise arkadaşlar şu görmüş olduğunuz uçta e, eksi ve artı kısmı var ya, e, bu kısımlarda oksitlenme mi diyeyim artık, tere bağlı e, veya bu saatler su geçirmiyor biliyorsunuz. Mi Band'in, Xiaomi'nin. E, biz bunu havuzda kullanıyoruz, suya girip çıkarken hiç çıkarmıyoruz, kolumuzda kullanıyoruz sürekli. Ve bir müddet sonra şu görmüş olduğunuz noktalar e, sanırsam ya terden ve benzeri e, maddelerden dolayı büyük ihtimal kapanıyor ve e, bu eksi artı buraya takıldığı zaman e, devreyi ya tamamlayamıyor ya da temassızlık olduğundan dolayı şarj etmeme sorunu ortaya çıkıyor. E, bunu çözmenin tek bir yolu var. Aslında çok da basit bir yöntemi var. E, sivri uçlu bir tornavidayla şuradaki eksi artı uçlarını hafif hafif şöyle ince ince çizerseniz, yani göreceksiniz siz de. Bakın parladığını fark ediyorsunuz, görürsünüz. Şöyle küçük küçük şu kirlerini temizlerseniz eğer üstünden, ondan sonrasında aynı şekilde bu ürünün şarj edilen kısmının da başına şöyle hafif hafif sürterseniz uçlarını, zaten bunlar yaylı, kullananlar bilir. Hafif hafif şöyle sürtüp Sonrasında da bu iki noktayı tabi buradaki cihaza tam oturtturmak gerekiyor. Bazen tam oturmuyor, şöyle yarım kalıyor. Şarj olmama durumu oluyor. O yüzden onun takıldığından emin olun. Ve sonrasında taktığınızda göreceksiniz ki ürününüz şarj olmaya başlayacaktır. Ee, şu an ben cihazı şarj ettim ve e, inanır mısınız yüzde yüz şarj olarak görünüyor şu an bende. Ee, yani sıkıntı bundan kaynaklıymış. Bayağı beni uğraştırdı. Ee, siz de bu arada bu sorun Mi ikilerde, ondan sonra Mi dörtlerde, sanırsam artık Mi dörtten sonra alttan temasa geçiyor ama Mi dörtlerde de bu sorun olabiliyor. Mi üç, Mi iki, Mi Band'lerde bu arada. Yani dediğim gibi şuradaki e, eksi ve artı kutup başlarını güzelce net silerseniz şeyle, bir sert bir metalle, şurada bir maket bıçağı da olabilir. Uçlarını çizerseniz bu karşı tarafları da iki tarafı temizlediğinizde taktığınızda göreceksiniz ki şarj olmaya başlamış. Ee, yani size önerim, sakın ürünlerinizi, cihazlarınızı atmayın bunu denemeden. Ee, tabi bataryaları içindeki pilleri ölmüşse artık yapacak bir şey yok ama şarj olmama sorunu yüzde yüz çözümü bu arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Herkese iyi günler.